Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kahramanmaraş merkezden sektörün lider firması Marka İstanbul Bijuteri'deyiz. Yanımızda firmamızın sahibi hanımefendi Melek Kılınçlı bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Melek Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi evde yaptığınız bir çalışmaydı, bir hevesti, böyle ince işçilikle uğraştığınız bir çalışmayı iş yerinizde buluşturmuşsunuz.
Evet.
Hayırlı olsun iş yeriniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi birinci yılınız, bu yıl tabii nasıl geçti, çalışmaları şöyle faaliyet alanlarını konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Evet.
Melek Kılınçlı kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Ben Melek Kılınçlı, Kahramanmaraşlıyım. Sektöre hani bunları evde kendim yapıyordum. Hobi olarak uğraşıyordum. Hani hayata geçirmek istedim.
Evet, iş yerini açtınız.
Evet, iş yerini açtım. Hayata geçirmek istedim.
Peki şimdi neler yapıyorsunuz? Biraz işinizi anlatalım. Sizin güzel bir ince işçiliğiniz var. İğneyle, makasla, çakmakla yaptığınız çalışmalar.
Evet. İnce organize kurdalelerimizi keserek, iğneyle, dikerek, hani çakmakla yakarak gül haline getiriyoruz.
Evet.
Gül haline getirdiğimiz güllerimizi onları da yazmalarımızın kenarına iğne ile yine tekrar iğne oyası olarak işliyoruz.
Evet.
Bayanlarımıza o şekilde sunuyoruz.
Peki rengarenk tabii çeşitli bu yazmalar dediğimiz kenar bölümlerine yaptığınız bu çalışmada günde kaç tane yapabiliyorsunuz veya birkaç gün sürüyor mu bir tanesi?
Evet. Sürer. Hani iğne ile geçirmesi 2-3 gün sürer. Hani gülü de yine 2-3 gün sürer. Bir haftayı alır yani bir yazmanın meydana çıkması.
Evet. Bu güzel çalışmaları peki nerelere ulaştırıyorsunuz?
Bu güzel çalışmalarımızı İstanbul, Kıbrıs, Kahramanmaraş geneli, köyümüz, Fransa gibi yani yurt dışlarına göndermeye çalışıyoruz inşallah.
Evet. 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 Orada hem akrabalarınız var hem tanıdığınız, bildiğiniz noktalar var.
Evet, evet.
Peki internetten de siparişler oluyor mu böyle? Onları gönderebiliyor musunuz kargo sistemiyle?
Evet, internette de siparişlerimiz oluyor. Kargo sistemiyle mekiklerimizi, gül oyalarımızı yine isteyen arkadaşlara ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki burada bu butik işletmenizde satış olarak neler var mağazada? Biraz anlatalım burayı.
Takı, kendi el işlerimiz, el ürünlerimiz genellikle bayanlara yönelik, yani bayanlarımızın el işleri.
Hı hı.
Kozmetik, iç çamaşırı bu şekilde.
Evet. Bijuteri işleri var.
Evet, bijuteri, kozmetik, iç çamaşırımız.
Kozmetik. Siz bir de böyle güzel taçlar falan yapıyorsunuz. Nedir bunlar?
Evet, bu taçlarımızı da yine kurdaleleri küçük küçük keserek, yine çakmakla yakarak taçı.
Yani hazır bir tacın üzerine mi işleme yapıyorsunuz?
Hazır sadece teli.
Evet.
Telini, geri kalan işçiliğini biz kendimiz yapıyoruz.
Siz evet, süslemeleri tamamen size ait.
Hı, evet, kendimiz yapıyoruz.
Bu da sadece bayanlara yönelik bir hizmet.
Evet.
Sizde bir de çok güzel tesbihler, Kolyeler, taçlar.
Evet, iğne oyası tesbihlerimiz.
Bunları nasıl yapıyorsunuz? Yine hazır tesbihler üzerine mi işliyorsunuz?
Hayır, bütün malzemelerini kendimiz dışarıdan alıp hani boncuklarını falan kendimiz dizip iğnesini, iğne oyasını kendimiz işliyoruz.
Siz yapıyorsunuz. Hı hı. Evet, gayet güzel. Peki alışveriş yaptığınız noktalar nerelerden geliyor ham malzemeleriniz? Hani kurdaleleriniz özellikle.
İstanbul'dan alıyoruz.
Belli yerlerden, bilindik markalarla çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet, İstanbul'dan getiriyoruz.
Peki bu sektörde hedefiniz ne? Şimdi birinci yılınız nasıl geçti tabii, o da önemli.
Birinci yılımız arkadaşlarla dolu dolu geçti yani çalışarak.
Evet.
Hani hedefimiz dışarılara ulaşmak, daha büyük, daha ileri yerlere gitmek yani.
Evet, farklı illere de, Türkiye'nin her yerine bu işi ulaştırmayı planlıyorsunuz.
Oralara ulaşmak. Evet, evet, evet.
Peki bayanlar sizden gelip sohbette bana bahsetmiştiniz. İşlemler buradan alıp kendileri de yapıyor dediniz.
Evet, arkadaşlarımız var.
Nedir o çalışmanız?
Hani bazı arkadaşlarımız kurdalelerini, güllerini yapıyorlar. Bazı arkadaşlarımız iğnesini yapıyorlar.
Evet.
Öbür arkadaşlarımız mekiklerini yapıyorlar. Yine ben kendim de yapıyorum mekiklerini, kurdalelerini.
Evet. Hı hı. Hı.
Geçirip hani öbür arkadaşlarımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz yani.
Evet, gayet güzel. Peki bu da güzel bir şallar var. Askıda duran beyaz böyle hoş.
Evet.
Neyden yapılıyor bunlar?
Bunlar alize ipinin en ince ipte yapılıyor.
Alize.
Hani gelinlerimiz için genellikle, evet.
Evet. Ağırlıkta şöyle omuzlarına atıyorlar değil mi?
Evet, genellikle gelinler için.
Peki. Peki, gayet güzel. Şimdi hedeflerinize inşallah ulaşırsınız. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hanımefendilere, şöyle Maraş'ın geneline bir teşekkür alalım.
Evet, ben bugüne kadar bana burayı açmamda yardımcı olan ve benimle çalışan tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Maddi manevi tüm katkıları ve destekleri olana teşekkür ediyorum.
Herkes evet, size yardımcı oldu tabii bu zor süreçte.
Evet,
Peki başarılarınız daim olsun. Ailenizle bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten dolayı kutluyorum ben sizleri.
teşekkür ederim.
İlerleyen çalışmalarınızda, büyüme yolundaki hedeflerinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah, teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kahramanmaraş merkezden sektörün en iyisi Marka İstanbul Bijuteri'den aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.